Sürtünmesiz ortamda H yüksekliğinden yatay olarak atılan cismin yere çarpıncaya kadarki hızının yatay ve düşey bileşenlerinin zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin yere çarpma hızı 50 metre bölü saniye olduğuna göre cisim yatayda kaç metre yol almıştır? Evet, H yüksekliğinden ve X yatay hızıyla atılan cisim bakın yere 50 metre bölü saniye hızla çarpmış. Şimdi yatay hız değişmediğinden bakın bu grafik cismin yatay hızını gösterir. Bu ise hızı sıfırdan başlayıp 30'da yere çarpıncaya kadar 30'da bittiği için bu da cismin düşey hızını gösterir. O zaman cismin düşey hızı 30 metre bölü saniye ise yere çarpınca yatay hızı 40 metre bölü saniye olur. Demek ki cisim 40 metre bölü saniye hızla atılmış. Peki yere 30 ile çarpan düşey hızı 30 olan bir cisim ilk hızı 0 olduğuna göre kaç saniyede yere düşmüş? Her saniye hızını 10-10 arttırdığından dolayı 3 saniyede yere düşmüştür. Bu durumda menzil uzaklığı yatay hızı 40 çarpı 3 120 metre bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir.